Toplumumuzun gelişmesinde, iş hayatında, eğitimde, sanatta, evde, her alanda ne kadar önemli bir rol aldığınızı biz biliyoruz. Peki kıymetli hanımefendiler, bu Cumhuriyet Halk Partili mevcut aday biliyor mu? Maalesef bilmiyor. Bu sabah ne dedi gördünüz mü? Ev kadınlarını kadınlar statüsünde değerlendirmeyelim diyor. Ev kadınları kadınlar statüsünde olmasın diyor. Ev kadınlarını diğer kadınlar kadar saygın görmüyor, ayrıştırıyor, küçümsüyor. İşte bu yarı zamanlı kibirli belediye başkanının kibri aklının önüne geçmiş. Ben bu kibir abidesine artık söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bu abideyi size havale ediyorum. Ev kadınlarımızı, ailemizin temelini, çocuklarımızı yetiştiren, eli öpülesi kadınlarımızı kategorize eden bu değer bilmez, had bilmez C H P'li adaya otuz bir Mart'ta ev kadınları sandıkta gereken cevabı verecek. İşte bugün İstanbul'umuz maalesef değerli kardeşlerim bu duygusuz ve beceriksiz yönetim altında çok zaman kaybetmiştir. İstanbul'un beş yılı ziyan edilmiştir, heba edilmiştir. Kadınlarımızın emekleri boşa çıkartılmış, gençlerimiz bir ikbal uğruna harcanmıştır. Ama önümüzde İstanbul'u yeniden emin ellere, ehil ellere teslim etmek, yeniden şahlandırmak için çok büyük bir fırsat var. Aslında seçim yapmak vatandaşımız için çok kolay olacak. Çünkü bir tarafta İSMEK'i yok ederek İstanbul'un kadınlarına ihanet edenler var. Diğer tarafta kadınlarımızı el üstünde tutan İstanbul'un geleceğinde söz sahibi, hak sahibi yapmak için seferber olanlar var.